Bu oyuncağı bulmak için yardımınıza ihtiyacım var. Şöyle bir mesaj geldi. Bir peluş köpek arıyoruz aslında. Şimdi fotoğraflarını da göstereceğim. Hikayesini anlatacağım. Tahmini olarak 2016 yılında alınmış. Boynundaki tasmada Amigo yazıyor. Ben aramalara Husky, Toy, Amigo falan gibi şeyler yazdım. Çıkmadı. İngilizcesini de aradım. Yine çıkmadı. Sonra görsel aramayla ararken bir ipucu buldum. Şöyle aynı şekilde dili dışarıda köpeklerle ilgili iki tane fotoğraf buldum. Birincisi bir videoya attı ama video kaldırılmış. İkincisi de İspanyol ikinci el satış sitesine geldi ve Amigo ismi gözüküyor. Sonra o fotoğrafı görsel aramayla aradım. Yine bir şey bulamadım. Satıcının profiline girdim. Ripollet diye bir yer nerede diye baktım. İspanya'da. Şimdi ben araştırmaya devam edeceğim. Bildiklerimiz İspanya'da da satılmış. Adı Amigo ve bir husky. Yaklaşık 65 santime 35 santim bir boyu var. Eğer siz bu husky'yi daha önce gördüyseniz bana mesaj atabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz.